Arkadaşlar merhaba. Bu domateslerimizi 40 gün önce çekirdekten diktik. Yanlarına böyle sırık bağladık, sırık ekledik. Rüzgar olduğu zaman veya domates çok olduğu zaman bitkiye zarar vermemesi için bu şekilde diktik. Ve büyüdüler. 40 günde çekirdekten çiçek açmaya başladılar. Bunlar yakında domates verecek. Şimdi bunu nasıl yaptığımızı diğer videolarımızda vardı. Tekrar izah edeyim. Bahçemiz böyle ottu. Otlara ben dokunmuyorum. Dikimden bir ay veya 20 gün önce bunu bel ile toprağı alt üst ediyorum. Yani otlar tamamen altta kalıyor. Alttaki toprak üste çıkıyor. 35-40 santimden. Bu bize gübre oluyor. Gübre, ilaç kesinlikle kullanmıyorum. Bunları 10 litrelik pet şişe ile diktim. Şimdi şişemizi aldık. Alttan 1, 2, 3. boğumdan şişe çevresine 6-7 tane de delik deldik. Matkapla veya yoksa matkap 5'lik çiviyle. Ve şişemizin kapağı var. Kapaktan aşağıda 12-13 santim altta tam şuradan bir delik daha deldik. Buradan hava alacak. Ve şişemizi bu delikler toprağın en az 6-7 santim altında kalacak şekilde gömdük. Yani şuradan gömdük. Gömdükten sonra şişenin çevresine tohumları diktik. Biraz fazla attık. Şişemizi doldurduk. Tohumlarımızı da hafif suladık. Bunu tohumdan diktiğimiz için 4. 5. gün tohumların üzerine hortumla çok hafif bir su daha verdik ve tohumlarımız çıktı. Çıktıktan sonra en canlılarını bıraktık. Her iki ağacın yanlarında birer tane olmak üzere bu çubukların yanında birer tane yeterli oluyor. Ve kesinlikle sulamadık şimdiye kadar. Bu su bunlara yetti. Ve bu şekle geldi. Bunları şimdi bağlayacağız. Gördüğünüz gibi rüzgar çok, fırtına çıkıyor. Bu çubukları bağlayacağız. Çiçekten sonra domatesi gördüğümüz anda bunlara ikinci suyu vereceğim. Yani 40 günde bu suyla yetişti. Hala da su istemiyor. Bu şişenin özelliği şu: toprağı alttan suluyor. Üstten su kaybımız olmuyor. Üstteki delikten de hava alıyor. Altta 2,5-3 litreye yakın bir su kalıyor. Bu su şişe içerisinde gördüğünüz gibi Dışarı ve içeri sıcaklığı farklı olunca bu şekil buharlaşıyor. Ve alttaki deliklerden toprağa geçerek bitkimizi besliyor. Alttan suladığımız için su yanlara ve çok derinlere gidiyor. Kökler de bunu takip ediyor. Ve kök gelişimi çok iyi olduğu için gübreye hiç gerek kalmıyor. Zaten otlarımız da vardı. Fazla sulanmadığı için ilaca da gerek olmuyor. İlaç kullanmaya da gerek olmuyor. Sudan en az %90 üzeri tasarruf ediyoruz. Ve fazla sulanmadığı için böcekleşme olmuyor. Domateslerde hastalık olmuyor. Bu 15-20 gün sonra artık domatesleri toplamaya başlayacağız. Ha bu arada yağmur yağmadı mı? Yağdı ama hani araba camlarını ıslatacak kadar. Yani toprağa geçecek bir yağmur kesinlikle olmadı. Bir santim bile geçmedi. Bunu bir sefer çapaladık. Öylece bıraktık. Bunlar 7-8 santim olunca, şuraya kadar olunca çapaladık ve bıraktık. Domatesleri görene kadar su vermeyeceğiz. Domatesleri gördükten sonra su veriyoruz tabii. Ancak yazın sıcak havalarda tabii ki bitki durumuna bakmak gerek, hava durumuna bakmak gerek, rüzgar durumuna bakmak gerek. Ona göre şişelerimizi dolduruyoruz. Hani dipten sulama yapmıyoruz, sadece şişeden toprak altından. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.